Şey, biz size bir orman filmi çekmek istedik. Ee, bu orman filminde e, şey, yani bu ikinci bölüm biliyorsunuz arkadaşlar. Bir, birinci bölümü çekmiştik ama daha yüklemedik. Ee, ikinci bölümü de daha yüklemeyeceğiz. Ee, sonra işte bu bölümde olanları anlatacağım. Yani bir mesela şöyle diyelim. Bir orman filmi çekeceğiz.
Bu yönetmen.
Evet, bu yönetmen olacak. Bir orman filmi çekeceğiz filmin içinde. Yani mesela minister yönetmen falan olur. Bu çok güzel bir video olacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve kanalıma ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Ee, biz kanalımızın adını değiştirmeye karar veriyoruz. Eğer değiştirirsek e, Kelebek T V koyacağız adına. E, ya da Donut koyabiliriz ama e, Donut muhtemelen, muhtemelen koymayacağız. Çünkü Donut T V var. Ondan kopya çekmemiş olacağız. Ondan dolayı yani size iyi seyirler diyorum. Ee, şimdi videomuza başlayabiliriz. Çok beklettim sizi. Ah, yönetmen nerede kaldı?
Ya ben buradayım. Film burada çekilecek ya. Anne ben örtüyü silip geliyorum.
Dur.
Eşyaları koyayım.
Tamam kızım. Ama güzel yerleştir. Böyle bıcı bıcı yapma.
Tamam anne. Zaten önce yerleştirmiştim de.
Hı hı. Dın dın dın. Yönetmen. Ben hemen... Kızım ben e, şey filmime gidiyorum.
Tamam anneciğim. Ben de geliyorum.
Merhaba kanka. Merhaba. Ha, yönetmen burada. Şşt, orangutan sen de kalk şuradan. Gelincik.
Sağ ol. Hı. Anne ben de geldim.
Yerde ne yatıyor Kora? Aa.
Özür dilerim. Benim maymuş devirdi de kendi de devrildi.
Maymun da yerde yatıyor. Tamam. Örk örk ben asılacağım.
Yardım edeyim.
Hayır.
Ha, asıldı bir de.
Yönetmenim hadi oyuna başlayalım.
Yönetmen nereye gitti?
Ha? Yönetmen? Daha demin buradaydı yönetmen.
Bir dakika ben onu hemen haber verip geliyorum anneciğim.
Tamam hadi. Ah tacım çok yakıştı değil mi?
Özür dilerim çocuklar, geciktim mi?
Ah yönetmen bizim başımız derde geldin.
Şöyle şey gösterelim.
Ha.
Kora düştü.
İyi misin?
İyi değilim.
İyi değilmiş herkes. Yardıma. Hoppa.
Ah. Siz de iyi olmayacaksınız. Nasıl çıkacaksınız? Bir ip atsaydınız. Ah. Oh, yukarı çıkıyoruz.
Bari bize yardım etsin. Gelme orangutan. Yani. Hah, sağ ol.
Ah.
Arkadaşlar filmimize başlayalım mı artık?
Tabii. Evet.
Tamam.
Şimdi ne filmi çekiyoruz acaba? Evet.
Min Minişler Ormanda Kayıp filmini çekiyoruz.
Ah, ben de e, ormanlı mı diye tahmin etmiştim de. Çünkü burası çok ormanlık.
Aynen, ben de o yüzden sizi buraya çağırdım. Hem de piknik yapmak için harika bir yer olduğunu düşündüm.
Evet, hadi gidelim o zaman. Filme başlayalım.
Tamam ama birbirimizden ayrılmayalım yoksa kaybolabiliriz.
Evet, filme başlarlar. Maymuş! Ah efendim. Gel buraya.
Uyku zamanı değil, film çekeceğiz.
Üf, tamam. Eh. Aa, tamam. Acıttı. Eh. Bak şimdi seni mahkemeye vereceğim.
Tamam çocuklar, sakin olun.
Evet. Şimdi filme başlayalım artık.
Başlayalım. Tamam, kameracılar nerede?
Kameracılar geliyor.
Tamam.
Ugh, oyuncular geç kaldık. Aynen, biz de iyi sessiz yapacaktık bu filmi. Hmm.
Aynen.
Eh, kameracılar da burada.
Pek uykularını alamamışlar herhalde. Ne demek?
Neyse hadi çekime başlayalım. Şimdi ben kamera açayım. Bir ayakta durabilseydim. Ah. Ah kızlar.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Evet.
Minişlerimizi ayakta tutamadık o yüzden.
Evet arkadaşlar, bu minişler pek ayakta durmuyor. Ondan dolayı video çekerken sorun olabilir.
O yüzden sakın kapatmayınız.
Evet, yani düşerse. Maalesef birkaç şeyi durdurmadan e, konuştuğumuz için falan kötü sesler gelirse üzgünüz. Neyse hadi oyunculuğa başlayalım. Hazır, başla. Ah, kızlar kaybolduk sanırım.
İnanmıyorum. Aa!
Ah, sizi yiyeceğim.
Neredesin sen? Aa, zombiler!
Sizi yiyeceğim. Ah, zombiye dönüşmüş.
Olamaz.
Pardon arkadaşlar. Ah, hemen bir yer, biri, birini bulmamız gerekiyor. Ah, beyninizi yiyeceğim. Ah, kaçın.
Elimde su. Elimde su varmış da bir şey.
Ah, ah. Ne yaptın? Neden su döktün? Daha da kötüleşebilir. Ah. Kızlar bana ne oldu? Ha?
Düzeldi.
Normale döndü. Sen de kalk süslü şuradan.
Su toplayın.
Ah. Kraliçenizi koruyun.
Bekçi. Maymuş. Geldim.
Evet, kraliçenizin yerinizi açın.
Kraliçeyi.
Güneşlensin azıcık.
Korunuyor kraliçemiz.
Ah kraliçe, kraliçe. Kraliçem, size küpemi vereyim mi?
Kraliçeyi koru maymuş.
Tabii ki de ben tüm güzelliklere layığım.
Bu kadar bencil olmaması gerekiyordu.
Aynen.
Arkadaşlar üzgünüz. Kora biraz bencildir. Lafını geri al. Tamam.
Ah, ben hemen küpemi çıkardım size vereyim. Hem de gerçek altından. Ama oyuncaktan alıyoruz arkadaşlar. Ah küpe. Çok yakışır bana. Hemen
Sakın aşağı inmeyin. Zombiler her an gelebilir.
indim bile. Hemen tak.
Ya hani şu maymunlar.
Ah küpem çok yakıştı değil mi? Evet kraliçem.
Ee, su çabuk.
Zombi geliyor. Hemen kaçayım ben.
Su.
Pış.
Ah.
Su döktü. Ah, ne oldu bana?
Ah. İyi misin Bekçi Bey?
Evet iyiyim. Ama bana bir şeyler oldu. Biri beni ısırdı ve başım dönmeye başladı.
Hmm. Peki hatırlayabiliyor musun onu?
Ee, evet hatırlayabiliyorum.
Nasıl bir şey?
Şöyle biri.
Sihir.
<laughs> Evet o oh, kaçın.
Ne maymuş mu? Hayır. O bizden biri.
Hayır. <laughs> Sizi ne güzel kandırdım.
Ne?
Isıracaktım. Ama o gerizekalı Pepe söylemeseydi.
Hayır. Su toplayın çabuk.
Hayır. Kaçın.
Gel buraya. Hortum tutuyormuşum.
Ah! Ah.
Maymuş demek ki bir iksir içti. Maymuş. Maymuş o iksiri içtin değil mi?
Tabii. Tadını merak ettim.
Maymuş. Bu çok tehlikeliydi. Bilmediğin şeyleri yapma bir daha.
Tamam, üzgünüm.
Her neyse.
Ve kestik.